Hayır hayır aşağı.
Değişik bir başlangıç oldu. Ben cover'ım.
Yok.
Victor oldu ha. Salaklar bizi mi arıyor? Atlayacak şimdi bak.
Gel abi biraz daha bu tarafa gel.
Dur dur, cam basıyor.
M S'ten
Şu an M S var mı?
altı yüz yetmiş yedi abi.
Oğlum o indirmez ki lan, neyse. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Ozu ile girdik.
Hoppa.
Ee, giremedik.
Lan bu ne?
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Abicim.
Aa, nereye gitti?
Abicim bir inebilirsek. Neredeyiz? Oo, şehrin dışına attı. Gel gel. Şu tarafa gel abicim, sağa oyna.
Marked a location.
Abi oraya da adam geliyor.
Yok yok, burada ses yok, gel.
Geliyor galiba. Evet, yüz yirmi.
Gel gel gel, burada yanımda sesler var.
Silah yok abi.
Pompiş var iki tane.
Evet tamam. Al istersen abi alalım.
Ne var?
Ben de alayım abi.
Ne attım sana bilmiyorum ki. Kafa karıştı.
Valla tamam abi.
Kötü başladık. Karşısı dolu zaten.
Baktılar bize bak.
Gördüm. Bomba gelecek ki. Eğer biraz biraz oyuncularsa bomba atarlar.
Geliyorlar abi zaten bomba sesi geldi.
Çekti mi?
Hayır.
Direkt aşağı.
Abi hemen aşağı kadar. Hemen aşağı kadar. Geliyorlar.
Gel abicim, gel gel gel.
Hayır hayır aşağı.
Değişik bir başlangıç oldu. Ben cover'ım.
Yok.
Victor oldu ha. Salaklar bizi mi arıyor? Atlayacak şimdi bak.
Gel abi biraz daha bu tarafa gel.
Dur dur, cam basıyorum.
Ama görünüyor.
Abi <laughs> geri zekalı ya. Atladı.
Geliyor. Ses var.
Baygın. Bravo.
Dikkat abi. Hadi be. Kahraman.
Atladı.
Atladı galiba.
Abicim gel yine aynı yerimize.
Geliyorum.
Nerede abi?
Tut bilmiyorum ki. Biri solda da.
Her yerde bir tane şurada var. Aha. Geliyor. Gördüm.
Bomba molotof çekti. Attı.
Kaç. Kaç abi kaç. Üst kattakini alırsın.
Abi böyle bir şey yok ya. Nasıl oynayacağız bilmiyorum.
Bu tarafa geçebilir misin abi sen?
Canım yok ki. Buradan sür
Bir saniye atacağım.
sürünerek geçebilirsem. Aha gördüm.
Hayır, hayır, hayır.
Ulan bayıldı mı o?
Çok iyisin abi.
Abicim dur dur. Böyle bir şey yok. Bu canla aldığım, yani nasıl söyleyeyim? İki tane geri zekalı mı diyeyim artık. Abicim,
Yani abi onun gibi bir şey.
abicim bir şeyler yapmamız lazım. Can yok, bir şey yok.
Can Can o kadar önemli değil de bir silah Allah'ın aşkına.
Karşıya zıplamak lazım. Şu iç tarafa doğru.
Marked a location.
<clears throat>
Tamam.
Bir var mı cana, cana dair bir şey var mı?
Aha bu. Gel abi yok can bulamadım da.
Şeyi alayım bari, silahımız olsun.
Hevesli başlangıç.
Abicim e, kit sargı falan.
Tamam abi.
Bana var ya bir mermi gelse baygınım.
Ağrı kesici vardı onunla bas. Aha abi ağrı kesici gidiyor. Yani. Al oradan abi.
Bir şey var. yedi yüz altmış iki var. Karşıda adam var. Şurada.
Marked a location.
Gel abi.
Kit, kit yok ki abicim. Nasıl bir başlangıç oldu ya.
Hiçbir şey. Bas abi sen o şeyi ağrı kesiciyi.
M dört aldım.
Gel abi. Buraya geçelim.
Marked a location.
Geçebilirsek. Hadi. Ses var.
Bot mu geliyor ya?
Gerçek galiba.
Bot da herhalde.
Değil mi?
Ya
Abi geçebilecek misin sen?
abicim bilmiyorum da. Kal abi.
Haydi.
Kal kal kal. Geliyor.
Hiçbir şey yok.
<clears throat> Oo, iki kişiler. Ee, Ozi taktik yapmamız lazım. Bunlar sağa geçeceğimizi sanıyor.
Evet.
Sola abi, sola. Sola gel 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 gel.
Gördüm.
Ya bir bomba bomba yok ki.
Dur abi dur, açık verme. Sağdan geliyor bir tanesi. Sağdaki ben de, soldaki sen de abi.
Yedi biraz. Tamam.
Şuradan geliyor bir tanesi.
Lan nasıl bir oyun oldu? Ay canı yok. Bravo. Geldi, onu da bitir. Aferin sana, eline sağlık.
Oy.
Değişik bir maç oldu ya. Değişik bir başlangıç.
Değişik bir giriş oldu.
<laughs> Aynen. Allah. Bunu hiç beklemiyorduk. Aferin sana be. Eline sağlık. Çok iyi refleks. O hileyi de kapat. O hileyi kapat.
Kapat.
Abi ben artık cam basmak istiyorum ya.
Ben de ben de. Bomba geldi.
Yine ses, ses aynen. Gel gel bir cam basak ya. Oynama oynama.
Geçemem ben, geçemem.
Oo, burada iki kişi duyuyorum.
Aa arkadan vurdu. Çatıdan vurdu abi şurada.
Bir saniye.
Gördüm adamı. Otu vurdum da. Ha. Burada adam. Bak geldi.
Ay, sıktım.
Hadi be.
Sıktım ama yapacak bir şey yoktu ya. Ama eline sağlık.
Abi canımız olsa hepsini alırdık ya.
Aynen.
Senin de abi.
Güzel oyundu. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum.